Twitter ve Facebook'un bazı yetkilileriyle son sosyal medya yasasını görüştüm. Biliyorsunuz kendilerini doğrudan ilgilendiren bu yasanın ne hazırlanışı aşamasında muhatap alındılar ne de sonrasında bir tepki verdiler. Bu sessizlik ve Netflix'in hemen teslim olması iktidarı cesaretlendirirken Türkiye'deki kullanıcıları hayal kırıklığına uğrattı. Görüşmelerden edindiğim izlenimi sizlerle paylaşayım. Öncelikle görünenin aksine gelişmeleri yakından izledikleri ve Ankara'yla doğrudan ya da dolaylı temas içinde oldukları anlaşılıyor. Hükümetle açıktan bir polemiğe girip durumu daha da kötüleştirmek istemiyorlar. Buna karşın yasanın getirdiği Ankara'ya temsilci atama ve ellerindeki veri tabanını Türkiye'ye taşıma dayatmasına uyacak gibi de görünmüyorlar. İktidarla kullanıcı verilerine ulaşma şansı verecek bir veri tabanı transferinin on milyar dolar gibi bir maliyeti var. Tabii güven kaybı da ayrıca bir maliyet. O yüzden bunu yapmayacaklar. Atayacakları temsilcinin ise bir günah keçisi olarak kum torbası işlevi göreceğinin farkındalar. Ona da çok hevesli görünmüyorlar. Hazırlıksız yakalandıkları bu baskın düzenleme konusunda biraz bekleyip gidişatı görmek istiyorlar. Öfkeyle getirilen sosyal medya yasağının yabancı yatırımcıyı kaçıracağını, Türkiye'nin dijital ekonomisine ciddi darbe vuracağını, o yüzden iktidarın uygulamada söylemindeki kadar yıkıcı olmayacağını düşünüyorlar. Hükümetin bunu hemen fark ettiğine dair bazı yumuşama sinyalleri var. Yasanın uygulamasının Ekim'e bırakılması bunlardan biri. Verilerin Türkiye'ye taşınmamasına bir yaptırım konmamış olması da bir başkası. Hesap kapatmaya, daha doğrusu trafiği neredeyse tamamen yavaşlatmaya varana dek aşamalı olarak artan cezalar konmuş durumda. Bunlar da uygulama aşamasındaki pazarlık alanları olarak görülüyor. Muhtemelen yasanın yol açacağı ekonomik tahribatın boyutuna bağlı olarak ya Anayasa Mahkemesi'nin bir bozma kararıyla imaj kurtarılacak ya da uygulamada ciddi esneklikler getirilecek. Tabii bir de kara senaryo var. Sarayın realiteyi, ekonomiyi filan boş verip öfkesine kapılması ve Twitter, Twitter hepsinin kökünü kazıması. Bu Twitter için büyük kayıp olmaz. Facebook'a biraz zararı olur ama sonuçta olan Türkiye'ye olur.